Kalkmam gerekir. Ya da kapatmam gerekir. Yüz felci geçirdim. Dördüncü seviyeden çok şiddetli ve doktor şaşırdı bana. Sizin dedi sadece dedi yüzünüzde dedi böyle bir şeyin sol tarafta sadece olması dedi çok enteresan dedi. Yaptığım iş yüzünden sinirler çalıştığı için beyindeki sinirler onlarda genişleme oluyormuş. Zaten işimi çok seviyordum. Şimdi daha büyük bir zevkle severek yapıyorum. Ben e, yaptığım işimde kuyumculukta bu e, teknolojisiyle hem yüz felcindeki yaşadığım stres ve psikolojiyi çok rahat bir şekilde atlattım. Hem de bu depremde yaşadığım büyük bunalımı mesela çok daha rahat bir şekilde atlattım. Çünkü ben ya, işimi yaparken tamamen ona odaklanınca bu sefer o yaşadığım o kabus dolu günleri hiçbir şekilde hatırlamıyorum.
Ve bunu gümüşe yapıştıracağız şimdi.
Ben burada mesela gümüşle işte doğal taşları birleştirerek ya da sade gümüşle bir tasarım yapıyorum. Müşteri, karşımdaki müşterimin istek ve arzularını dinliyorum. Ona göre hareket ediyorum ve bir çizim yapıyoruz. Ondan sonra da takıyı oluşturmaya başlıyoruz.
Hem bakırdan yapıyorum hem gümüşten. Ha, isteyen arzu eden olursa bunu biz altına da çevirebiliyoruz.